Merhabalar, bugün sizlere lokasyon haritası yapımını göstereceğim. ArcGIS Pro'muzu açıyoruz ve Add Data'dan öncelikle dünya ülkeler verisini çağırıyorum. Bu verileri sizinle, sizlerle paylaşacağım. Dünya ülkeler verisini çağırıyorum. Türkiye'ye yakınlaşıyorum. Üç aşamalı bir lokasyon yapacağım. Türkiye'den ili göstereceğim, ilden ilçeye, ilçenin de yakın plan bir haritasını göstereceğim. Öncelikle şöyle yapalım. No color olsun. Altta etiketlerle beraber şehirler görünsün. Daha sonra bu verinin üzerine de neyi çağırıyorum? Türkiye il katmanını, il sınırı katmanını çağırıyorum. Bu veriyi de sizlerle paylaştım. H G K il katmanını çağırdım. Şöyle. Ben bu illerden çalışma yapacağım ilin farklı bir renkte görünmesini istiyorum. Yani diğer illerden ayırt edeceğim ve oradan daha özele gideceğim. Genelden özele gideceğim. H G K il katmanına sağ tıklıyorum ve semboloji diyorum. Buradan sınıflandırılmış diyorum. Buradan artıya tıklayarak Ankara'yı seçiyorum. OK diyorum. Ankara'yı ekledim ekstra olarak. All other value, diğer verileri no color yapmasını istiyorum. No color yapmayalım. Beyaz olsun. Ankara'yı ise daha belirgin bir renk yapalım. Şöyle bir harita oldu. Daha sonra evet, Türkiye göl verisi var. Bunu da ben haritalarımda kullanıyorum. Sizlerle paylaşayım. Türkiye göller verisi. Burada belli başlı büyük doğal göller bunlar. Barajlar değil, doğal göllerimiz. Bunu da ekleyelim. Şık duruyor haritalar genellikle. Yani Tuz Gölü, e, Van Gölü, Beyşehir, Eğirdir, ondan sonra Uluabat, e, İznik, Manyas gibi doğal göllerimiz var. Birinci haritam tamam. Şimdi e, çıktı pozisyonuna geçeceğim arkadaşlar. Insert'ten New Layout diyorum ve A dört yatay landscape formatını seçiyorum. Daha sonra New Map Frame'den New seçeneğinden geldim, bir harita ekliyorum. Bunu se şu, bu seçeneği değil de şunu ekleyelim arkadaşlar. Map, biraz önceki oluşturduğum haritayı ekliyorum.
Evet, su. İyi. Ben bu ölçekten uzaklaşmak istiyorum arkadaşlar. Layout'tan uzaklaşmak istiyorum. Geldim. Şuradan Navigate diyorum. Değil. Buydu galiba. Hı. Şöyle. Biraz daha. Şu altta ölçek var. Buradan manuel de ayarlama yapılabiliyor. Mesela kaç yapalım bunu? on dört, iki, üç, iki, üç, on dört milyon olmadı. on iki milyon yapalım. Şöyle ortalıyorum. Ondan sonra yeterli arkadaşlar. Daha sonra ne yapıyorum? E, layout'a geliyorum. Close Activation diyorum. Şöyle getirdim. Arkadaki arka planı kaldırabiliriz arkadaşlar. Şöyle. Etiketlerimizi kendimiz de yazabiliriz. Bunları kaldırırsak daha yerinde olabilir. Hı. Şimdi burayı ben kendim doldurmak istiyorum. Mesela buraya bir text ekleyeceğim, metin. Karadeniz. Dur şöyle. Bunun da rengi, yazı rengi şöyle olsun. Properties diyelim. Lacivert olsun. Ondan sonra regular değil de regular olsun, neyse. Bunu copy paste ile çoğaltıyorum. Aynı ayarlara bir daha yapmamak için. Diğer denizleri de yazıyorum. Akdeniz. Marmara Denizi'ni biraz küçük yazmak istiyorum. Puntosunu o yüzden beş punto yapıyorum. Böyle. Ve Ege Denizi.
Rotasyonunu doksan derecelik açı yapıyorum bunun. Böyle. Ülkelerin isimlerini yazacağım bir de. Komşu ülkelerin isimlerini. Bunları tabii ki siyah renkle yazacağız. Komşuyu küçültebiliriz. Yunanistan sığmadığı için bunu kısaltmalı yazdım. Şöyle. Bundan sonra diğer komşularımız. Bunu büyük yapalım ya. Bir test yaparak çoğaltıyorum arkadaşlar yazıyı. Ermenistan'da kısaltma olarak yazıyorum sığmayacağı için. Küçük yazı, küçük yazıyı kopyaladım. Nahçıvan yazdım. Bir de K K T C yazalım. Yavru vatan. Şimdi arkadaşlar şöyle yapmak istiyorum ben. Map, yani haritanın propertiesine tıklıyorum. Frame olacak burada. Nerede? Burada değil. Map görünümüne geçiyorum. Buradan properties'e tıklıyorum. Şimdi background color'u şöyle açık renk yapıyorum. Daha sonra ülkelerin rengini de beyaz yapıyorum. Şuradan pardon.
Şimdi evet, çok güzel oldu. Şimdi birinci haritamız hazır. Lokasyon haritası için birinci haritamız hazır. Hemen altına ikinci bir harita ekleyeceğim. Bunun için ne yapıyorum? Ee, yeni bir frame ekliyorum. Yeni bir other frame. Burada da arkadaşlar Ankara il haritası olacak. Daha doğrusu e, ikinci haritayı Türkiye haritasının altına ekleyeceğim. Şu bölgeye Ankara haritası ekleyeceğim. Bunun için arkadaşlar öncelikle yeni bir data frame, map frame eklemem gerekiyor. O yüzden new map diyorum. Yeni bir harita penceresi ekliyorum öncelikle. Bunu buradaki hmm, dur önce şöyle yapalım. Map'teki kullanacağım katmanları oraya aktaracağım. Ne gibi? Göller ve Türkiye il katmanı gibi. Sağ tıklıyorum ikisine, copy diyorum. Map ikiye map'in üzerine sağ klik paste diyorum. Ve buradaki altlıkları da kaldırıyorum. Remove yapıyorum. Projeksiyon sistemini de eşitleyeceğim. Aynı yapacağım. W G S otuz altı yapıyorum. Layout'a geliyorum ve Map Frame'den Map ikiyi seçiyorum. Buraya. Şöyle. Burada ne yapacaktım ben? Ankara'yı biraz daha zoom edecektim. Yakınlaşacaktım. Şöyle. Ee, ölçeğim iki milyon olsa. Hı, Ankara'nın komşu illerini görebilir hale geldim. Tamam. Güzel. Bunu kapatıyorum. Şimdi e, burada etiketlerini açacağım illerin. E, çok karmaşık oldu sanki. Açmayayım ben bunu. Elle yazsam daha güzel olacak gibi. Elle yazmak e, biraz daha özgürleştiriyor. Daha sadeleştiriyor. Ve daha istediklerimizi yazabiliyoruz. Daha iyi oluyor. Ben bunu tercih ediyorum. Yani otomatik etiket koymaktansa manuel yazmak benim tercihim her zaman.
Yani Ankara'ya hangi iller komşu? Bunu göstermek burada amacımız. Ve çalışma sahası, yani çalışma sahası ilçemiz Ankara ilinin neresine denk geliyor? Bunu göstermekte biraz amaç. Mesela bu haritada bizim e, Düzce'yi, Afyonkarahisar'ı falan göstermemize gerek yok. Çalışma sahamızın dışında. Bir de ben ilçe sınırı ekleyeceğim bu map ikiye. B G K ilçeyi ekledim. Burada da bütün ilçeleri değil, yalnızca e, istediğim ilçeyi görmek istiyorum. Mesela hangi ilçeyi? Bu değil. Neredeydi? Ha, definition query, pardon. Definition query sorgu diyorum. İlçe adı diyorum. Eşittir diyorum. Is equal to. E, Yeni mahalleyi göstereceğim ben mesela. Ankara'nın Yeni Mahalle ilçesi. Apply diyorum. Ok diyorum. Şu an harita üzerinde gösterdim. Mesela burada rengi de biraz daha mesela şöyle yapalım. Şimdi çalışma saham burası, Ankara ilinin Yeni Mahalle ilçesi. Türkiye'den Ankara, Ankara'dan Yeni Mahalle, Yeni Mahalle'den sağa geçeceğim. İlçeleri göstereceğim. Yeni Mahallenin komşu ilçelerini göstereceğim. Bunun için bir map daha ekliyorum. Bir harita daha ekliyorum. New map. Bu sefer buradaki il sınırına gerek yok. İlçe ve göller katmanına kopyalıyorum map üçe.
Paste diyorum. Altlıkları kaldırıyorum. Projeksiyon sistemini de eşitliyorum. Daha sonra H G K ilçenin definition query'sini edit yapacağım. Nasıl yapacağım? Diyeceğim ki il adı eşittir Ankara. Ankara'nın bütün ilçelerini göster diyorum. Güzel. Daha sonra diyeceğim ki e, diğer ilçeleri farklı renkle, yeni mahalleyi farklı renkle göster. Heh, remove all diyeceğim. Buradan e, yeni mahalleyi seçeceğim. Ondan sonra şurada bir seçenek olması lazımdı. Hı, bu kadar zor olmaması lazım ya. Allah Allah. Şöyle. Layout'a geliyorum. Buraya da map üçü ekliyorum artık. Şöyle yapacağım. Altta da bir lejantlık boşluk bırakacağım. Şöyle. Böyle. Hatta bunu biraz daha yakınlaşayım ben. Şöyle. Yani yeni mahalleye merkez, daha doğrusu komşu ilçeleri görmem daha önemli benim için. Burada il adı değil, ilçe adını etiket olarak görmek istiyorum. Tamamdır. Güzel.
Şimdi buna e, harita elemanlarımız kuzey oku. Ondan sonra şimdi her harita için, her map frame için farklı bir ölçek olacak. Şöyle bu buradaki harita için. Şimdi bunun properties'ine bakacağım. Şuralara ayar çekeceğim. Hı. Şimdi aynı ölçeği kopyaladım. O haritayı seçtim. Oraya yapıştırdım. Olmadı. Bu harita için ölçek ekleyeceğim. Yani bu haritaya geldi sıra. Yani ölçeğin anlaşılabilir olması burada amacımız. Çok karmaşık sayıların iç içe geçtiği bir ölçek çok anlaşılır olmuyor. O yüzden böyle bir ölçek tercihinde bulundum. E, lejantımıza geldi sıra. Legend. Şöyle bir legend ekleyelim. Lejantı da ne var? Göller. Burası harita bir miydi? Harita bir. Şöyle yapalım. Siliyorum bunu. Buraya diyorum ki çalışma alanı, il sınırı, ülke sınırlarının da biraz farklı olması adına şöyle yapacağım. Lejantta farklı görünmesi adına bir nokta dört diyorum.
Ülke sınırı. Şimdi layout'a geliyorum. Evet, gayet güzel. Ee, B G K il yazıyor. Oraya yapabiliriz. Silebiliriz. Legend'in başlığı da lejant yapabiliriz. Böyle arkadaşlar, bu bir örnek bir lokasyon haritası oldu. Bunu da e, ne yapıyorduk? Dışarıya share'den export layout diyoruz ve buradan format seçiyoruz. Ben genellikle P N G format tercih ediyorum. Şuraya bir yere lokasyon adıyla kaydediyorum. Yeni mahalle lokasyon. Export diyorum. Tamamdır arkadaşlar.